Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squid Game oyunu oynayacağız. Bakın şuradaki elmalara saldıralım. Evet, saldırıyoruz. Bebek bebek Squid Game şu an. Çok komik. Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyüdük. Artık iki iki vuruyoruz. Evet, otomatik atak varmış. Otomatik atak kullanalım. Sürekli basmaya hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, pet açacağız. Petler bu oyunlarda çok önemli. Petler bu oyunlarda çok önemli. Hemen bir tane pet açalım. Hatta bir bakalım. İkinciyi açalım ya. kırk beşe kırk beş biriktirelim direkt en iyi. Yani orta seviye peti açalım direkt. O. Ne olduk? Daha da geliştik. Şu an beş beş vuruyoruz. Çok iyi. Ya, pet alalım da petle hızlı oluruz ya. En kötü aldık. En kötü çıktı. En kötü. Neyse, yanımızda dursun. Şu an kaç kaç vuruyoruz? on vuruyoruz. Çarpı iki gelmiş petlerde. Gayet iyi. yüzde on sekiz. Gidelim biraz inek falan oluyor ya. Evet. Oo. Bizi öldürecek arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Bizi öldürecek. Bunu öldüremeyiz var ya. Bunu öldürürüz herhalde ya. Evet, bunu öldürebiliyoruz. Çok iyi. on sekiz. Bir tane daha pet açalım. Biraz hızlı ya. Yine en kötüsü çıktı arkadaşlar. Bugün şanssız günümüzdeyiz galiba. Oo, <laughs> larva görüyor musunuz? Şunları görüyor musunuz? Onları da öldüreceğiz tabii ki de. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya bebek? Evet, gördüğünüz gibi bebek yerde geziyor etrafımızda. Evet. Bunları öldürmek önemli. on beş vuruyoruz şu an. Oo. Nasıl geçtik ama. Zararlı olduk. Şu an otuz otuz vuruyoruz. Çok iyi. Ama kırk beş biriktirip şu yüksek petlerini açmam lazım. Bir de şu Buffalo senden intikam almam lazım ben. Hala öldüremiyor mu ya? Gerçekten öleceğim ya. Ama Buffalo'yu öldüremiyoruz. Bu fiyi öldüremiyoruz ya.
Öldürdüm sonunda ya. Ne kadar zormuşsun sen öyle. Evet, bunlar da şey yok. Aa, aslında bunları öldürebiliriz. Bunlar saldırmıyor bize. Portakalları kesebiliriz arkadaşlar. Portakalları keselim. Portakalı soyalım. Bakalım kırk beş olmuş. Hemen gidelim açalım. Abi güzel bir şey bak. Beşlik verme bunları yani. Ya gerçekten şaka yaptın ya. Buffalo gel bakalım sana. Artık Buffalo'yu da alakası. Bir şey demek. Oo. Bunun ya. Ateş ediyor. Aklın ateşi şarkıcı. Çok iyi. Gel bakalım Buffalo. Buffy, Buffy, Buffy. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bir kırk beşlik daha açabiliyoruz. Hemen gideceğiz, bir tane daha pet açacağız. Haydi gidelim pet açmaya. Bu sefer bakalım şansımız yaver gidecek mi? Yine kırk beşlik geldi. İşte ne, ne var şu an? Hemen şuradan testlerde en iyi yerimiz var mı? yüz yirmi yüz yirmi vuruyoruz. Gayet iyi. Bu neymiş? Bu nasıl bunu ölmeden aa, bunu şey yapıyor. Zaten bunu atak yapamıyorsun. Bir bir vuruyor. Seneye anca bitirirsin. Kestaneye ne oldu kestaneye? Aha. Pompalı. Geri döndük. iki yüz on iki yüz on vuruyor. O çok fena olduk ya. Sakin ol kız. Ufo, Ufalo'dan intikam sırası. Hmm, adamlar beni şaşır, beni görünce şaşırıyordu şuraya baksana. Kaçmış diyor iki yüz elli. Ben iki yüz elli biriktiririm onu alırım. Her zaman en üstte olmak daha iyi. Şunu söyleyeyim de bu iyi X veriyor. Başka var mı ya bundan? Başka yoksa bundan alalım. Tamam. Onu da öldürdük. Bunlar kaçmış? Ama uzaktan vuruyoruz. Adam bir şey yapmıyor mu acaba? Aha uzaktan vuruyor ama hissetmedi. Çok iyi.
Uzaktan vuruyorum ama bana vuramıyor. <laughs> Çok iyi ya. Şunları hemen alalım. İşte tavuk belki güzeldir. Evet, tavuk güzelmiş. Üç buçuk güzel. iki yüz doksan sekiz. Bu Fury'e tek atacağım. Oh. Ondan güzel pet çık hadi. Ya hep en kötü çıkmak zorunda mı ya? En kötü Fury'e tek atmak istiyorum. iki yüz otuz üç. Hadi be. Bunlar on on vurarak bunu kesmeye çalışıyor. Gerçekten şaka mısınız ya? Ben bunu kesiyorum. Ne yapıyorum? Bunu da keselim. Bak bize gerçekten iyi oyuncu ama bu ne ya? Bozuk olduk. Bozuk acı. Abi benim U F O'ya tek atıyoruz artık. Evet, U F O'ya tek atıyor. Bana kaç tek vuruyor? Ben onu bilemedim. altı yüz vuruyordu galiba. Bir tane daha. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bir tek daha. Pet çok önemli aslında. Oldu. Sonunda bize on altı geldi ya. on altı gayet o. Hop öldü. Daha on yedi değil. Sonraki. Karakteri çok sevmedim ya. Karakteri aklını sevmedim. Ben ne yaptıklarını bilmiyorum. Vurması iyi geliyormuş. Damage çok sürüyor. Üç işte öldürebiliyor bunları. Ben zaten tek atıyorum da. Onlara tek atıyorum. Ben merak ettim şunu öldürebilir miyim diye. Gördün mü şu kızı? O kız bizi var ya yer benim ya.
beş kalbini var. yedi yüz yedi vuruyorum. Gerçekten öldürüyorum galiba. Öldürdüm mü? Öldürdüm. Şu an bu map'in en güçlüsünü bile öldürdüm arkadaşlar. En güçlüsünü. Gel sen bir daha öldüreyim seni. Hop hop. Bu map'in en güçlü şeyini öldürdüm. İki tane daha pet açabiliyoruz. Hemen iki tane daha pet açalım. Bakalım. Tabii ki de değiştiremedik. Ben geniş verdik ya. Şimdi aslında dönüşeceğiz. Arkadaşlar diğer map'e geçeceğiz. Diğer map gördüğünüz gibi sekiz level olmamızı istiyor. Diğer map'e geçeceğiz. Inventory beş dedik. Şu an en iyi. Evet. Ha, bu da küçüldük. Ama tek atıyoruz. Şaka mı? iki K vuruyoruz. Yeni map'e geçme zamanı gelmiş. Evet arkadaşlar, yeni map'e geçtik. Yeni map'te gördüğünüz gibi Aa, ne oldu? Allah Allah. Hı. Kafayı yedi galiba. Şaka mısın ya? elli K bir can ne? Öldürür mü beni? Ben paraya saldırayım da paranın canı yoktur. yedi buçuk K para istiyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. yedi buçuk K'yı nasıl kasacağız ya? Paraya. Biz biraz buraya erken mi geldik acaba? Ha? Bak, arkası diyor. Buraya bakıyoruz. Desini alabiliyoruz. Belki. Kasa. Inventory. Bu. Shop. Nokta. Okey. Burada acaba pet yok mu? Birleştirme var galiba. Şu an gideceğiz. Pet birleştireceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim pet birleştirmeye. Belki bizim şu petler
Bir şey söyle.
Bakalım güzel bir şey oldu mu? Evet, gayet güzel oldu şu an. Onları birleştirdim. Yani iki nokta bir K paramız var. iki nokta altmış beşte vuruşumuz var. yüz altmış K iki nokta altmış beş ne de yani. Neyse. Gelişeceğiz arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz. Bak gelişeceğiz. Bunları biz tek atarız. Bunları tek atarız biz. Bunları tek atarız biz. Evet. Şunu bir öldürelim. Ne kadar para veriyor ona bakalım. Aa, yeni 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 yeşil bak onu hiç bakmamıştım. Oo, işte bunun sayesinde daha hızlı kasacak. Evet, dört K gördün mü? dört K dört K vuruyor. Çok iyi. Aşağı map'e gidip aslında bir on on beş tane pet açabiliriz. Onları birleştirip ve gelişebiliriz. Dur bakalım. Bunu da keselim, sonra bir aşağı map'e dönelim. Aşağı map'e dönelim, onu pet birleştirmek için geri gelelim. Şu an ne kadarım var? üç. En sonkinden on tane on beş tane açabiliyorum. Bununla beraber belki yirmiye yakın, aynen yirmiye yakın açış. Yüzde otuz cepte. yüz elli yüz elli. Yapıyor yüzde iki üç falan çıktı. Bu yüzde birleştireceğiz zaten arkadaşlar. Bunları da birleştirdik. Evet, üç tane yüzde otuz çıktı bak. Bunları birleştireceğiz. Onların birleştirdiği için de yaptı tabii. Kaç tane o dört toplamımız var. Çiç çiç çiç. O yüzde on altı geldi. Çiç. Murat'ın bir en iyi altı buçuk altı beş yirmi beş çok iyi. Ha, şu an altı K vuruyor. O kadar şey yaptık kahven yani. Yok ödemedi ya. Bu ay Bank yaptı ve evet takım böyle bir tane yirmi dört nokta altı nokta dokuz K oldu. Bekleyeceğiz. yedi buçuk K'dan açacağız galiba. yedi buçuk K da iyi çıkar inşallah.
Şu an bekleyeceğiz. yedi buçuk K'ları açmaya çalışacağız arkadaşlar. yedi buçuk K'ya da kaç tane yapmamız gerekiyor? Daha bayağı da var. Şimdi gidelim bence para desteği yine yani. Bunlar daha düşük ya. Şunlarla daha hızlı hızlı hem de canımız da sıkılmaz. Bu acaba bu panda öldürebilir miyim ben bunları ya? Bana vurup da öldürmesinler ya sonra. Yok ya, panda öldürebiliyormuşum. Ya kardeşim beni bir rahat bırakır mısın ya? Aha. Yeni, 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 yeni. Yeni adamı. Çok iyi hadi. Ateş ediyoruz. Ya şu çocuk beni niye rahat bırakmıyor ya? Benimle beraber saldırıyor. Yürü git ya. Önce ağız keyfinden şey yapınca dokuz K olmuş. O yedi K oldu. yedi buçuk muydu galiba? Hadi gidelim. Petimiz. Bütün saygılı olsun. İlk demişim yüzde yirmiden başladı. Bakalım. Şükür. Hadi şimdi. Ben o kadar emek verdim de dört buçuk verdi yani. Zaten ben yani kötü bir altı şu an altı mı beş mi böyle bir şey. Beş şu an bak. Adamın böyle daha Hadi öldür şunları. Aslında ekstra pet takma şeyi olsa burada var mı acaba? Ekstra şans mans. Her haritada göre ha, oldu. Güzel neymiş? Ekstra boost. Yani X boost. Yani şey oluyor, daha hızlı kasılıyorsunuz. Oo, şu aslanları öldürmek istiyorum ya. Oo, Rabbit de olabiliyor. Yani Rabbit ne demek? Ya en başa geri dönmek demek. Çok iyi ya. on bir level açmam gerekiyor diyor. on bir level zaten açacağız az sonra. Bu da, da gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karakteri de, karakterden de başka karaktere geçeceğiz. Çok değişik ya. Gerçekten çok güzel. Oo. Ne olduk ya? Angel olduk ya. Aa, burada da bizon varmış. <laughs> Buffy vardı. Buffy'den yanıyoruz. Bir de Buffon'dan yanıyoruz.
Ya gerçekten peşimden kurtulmuyorlar ya. Adam diyor benim vurduğum pete ortak oluyor. Lan on üç K on üç K vuruyoruz. Çok seri öldürüyor. on bir K. Diğer yirmi beş K mıydı ya? Sanki ortadakini alsak daha iyi. altmış K mı? altmış. on üç. Aha otuz. İyi otuz. otuz iyiydi. İyi de daha iyi.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz? Onu yorumlara lütfen yazın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.